Çocuğun yemeğini yemeyin.
Bir patatesden ağlar mı bir çocuk?
Doymayacağım ama.
Doymayacağım diyor. Bakar mısınız şu önüne? Şuna bakar mısınız? Bu doymaz mı bununla?
İyi ama yani alamıyorsanız ben size bir menü alırım. Ellemeyin çocuğun yemeğini.
Ne münasebet canım. Allah Allah. Biz aldık ödedik parasını. Lütfen.
Ay canım ağlama.
Şımarıklık yapıyorsun. Yapma şımarıklık. Tamam.
Bakın böyle babalık olmaz. Sizden baba olmaz. Kusura bakmayın.
Size mi soracağız hanımefendi? Lütfen. Haddinizi bilin. Al patatesini de salak salak ağlıyorsun.
Buradan nereye gideceğiz?
Buradan eve gideceğiz. Tamam?
Neden?
Eve gideceğiz.
Org alacaktık.
Almayacağım sana ben ork falan.
Ama iddiayı kaybettin.
Evet kaybettim ama almayacağım.
Alacaksın.
Almıyorum.
Almıyor musun?
Almıyorum.
Bekle sen. Bak.
Aa o ne ya?
Allah Allah, ne acaba?
Sen gizli gizli benim fotoğrafımı mı çektin eşşoğlu eşek?
Böyle manzara olmuşum çekmem mi?
Ver bakayım.
Yo.
Ver.
Niye veriyormuşum?
Oğlum var ya seni bacaklarından tavana asarım ha.
Alıyor musun?
Akıllı ol.
Al.
Ver bakayım. Ver telefonu. Ver telefonu.
Aa, ne yapıyor bu adam ya?
Ver. Bırak. Bırak.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ya yardım edin.
Hadi.
Ya aldı telefonumu, yardım edin ya.
Ne yapıyorsun? Hadi yürü Ogeday.
Ya vurdu bana.
Aa, şiddet uyguluyorsunuz çocuğa.
Ogeday. Ne şiddet uygulayacağım ablacığım lütfen. Hadi Ogeday.
Aa, bakar mısınız?
Hadi aa lütfen.
Bakar mısınız?
Saçma sapan işler yapmayın lütfen. Hadi. Bir şey olmuyor ya.
Çocuğa şiddet uyguluyor.
Ogeday hadi.
Hayır ben gelmiyorum ya.
Çocuk bizde hiçbir yere gelmiyor.
Hadi Ogeday. Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyor, bizimle kalıyor bu çocuk.
Gelmiyorum.
Sen burada mı kalıyorsun?
Burada kalıyorum.
Evet.
Gelmiyor musun sen? Sen gelme.
Gelmiyorum.
Hanımefendi burada kalsın.